Zor yok diyenler, koşullar onları zorladığında aslında kendi içinde cesaretini ve mücadele ruhunu sınayanlardır. Güçlükleri göğüslerken tek ihtiyaçları olan şey, onları asla yarı yolda bırakmayacak, her hareketinde onlara eşlik edecek, içindeki güce güç katacak, güvenilir bir yol arkadaşıdır. YDS tam da bunun için vardır. Çünkü cesur bir ruhun yegane taşıtı adımlar, adımları atmayı sağlayan da botlardır. YDS gibi bir güç yanınızda olduğu sürece size hiçbir koşulda zor yok. Çünkü YDS Avrupa'nın en büyük teknik bot üreticisidir. Tasarımdan üretime yeniliklere öncülük etmeyi ilke edinmiştir. Kalitesiyle müşteri memnuniyetinden asla taviz vermez. İsteğe göre şekillenen esnek üretime sahiptir. Kendi alanında dünyanın lider tedarikçileriyle ortak çalışmaktadır. Üretim sürecinin tüm aşamalarında tam kontrol sağlar. 1927'de kurulan YDS, 1300 kişilik iş gücü, 11 Desma makinesiyle Avrupa'nın en büyük teknik bot üreticisi unvanını kazanmasını sağlayan yıllık 4 milyon çiftlik bot üretimi, 2010 yılında elde ettiği 100 milyon dolarlık cirosuyla Ankara'dan 25 ülkeye zor yok diyenlere ulaşmaktadır. Kalite anlayışını ham madde pazarı ve Avrupa satış pazarına olan lojistik avantajıyla birleştiren YDS, devasa üretim gücü ve güçlü kurumsal yapısıyla Türkiye'den Fortune Türkiye ve ISO 500 listelerine girmeyi başarmış sektörün tek ismidir. Bir yolu takip etmek yerine kendi yolunu çizen YDS, son 4 yılda 20 milyon doların üzerindeki Ar-Ge ve üretim yatırımı ve yılların teknoloji birikimiyle doğrudan enjeksiyon sistemiyle çift yoğunluklu kauçuk taban uygulama gibi bot alanında dünyadaki yeni gelişmelere öncülük etmektedir. YDS, Türkiye ve İtalya'daki tasarım ekibiyle tasarım alanındaki yenilikçi yorumları işlevsellikten ödün vermeden hayata geçirmektedir. Öncülük ettiği yeniliklerde her zaman son kullanıcının taleplerini göz önünde tutmaktadır. Son kullanıcının ihtiyaçlarını anlamaya yönelik detaylı analizler ve çalışmalar yapıp farklı ihtiyaçlara göre uygun bot üretmektedir.
Mücadelenin esas olduğu zorlu iklim ve coğrafya koşullarına uygun, birlikte çalıştığı kurumların farklı ihtiyaçlarına yönelik özel çözümler sunan YDS, müşterisi için optimum sonuca ulaşmayı hedefler. Kalite konusundaki titizliği, söz verileni yerine getirmedeki başarısı, müşteri memnuniyeti hedefli çalışma şekliyle YDS, dünya pazarındaki yerini sağlamlaştırmanın somut göstergesi olarak ISO 9001 kalite yönetim sistemleri, ISO 14001 çevre yönetim sistemleri, OHSAS 18001 iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemleri belgelerini elde etmiştir. YDS, kendi içinde bulundurduğu SATRA ve TURKAK tarafından akredite edilmiş laboratuvarındaki düzenli ölçümleme ve takip sistemiyle emek yoğun bir sektör olmasına rağmen bot üretimindeki olası insan hatasını minimuma indirgemeyi başarmıştır. YDS, müşteri odaklı çalışma şekliyle ihtiyaca yönelik profesyonel çözümler sunarak, bölgenin iklimsel ve arazi koşulları göz önüne alınarak saptanan taleplere göre üretim yapmaktadır. Taleplere göre şekillenebilen esnek üretim yetkinliğini, üretim alanında yılların getirdiği deneyim ve geniş müşteri portföyü sayesinde oluşan Ar-Ge bilgi birikimi ve geniş üretim kapasitesine borçludur. Birlikte çalıştığı kurumlarla uzun soluklu işbirliğini sağlamak için onlara şirketin ortağı gözüyle yaklaşmaktadır. Çalıştığı kurumlarla yakın diyalog, satış sonrası tam destek, 7/24 ulaşılabilirlik, 4 aya kadar ham madde stoğu bulundurma imkanı, müşteriye verdiği fiyat ve teslim tarihlerine tam bağlılık gibi pek çok ileri seviye hizmet sayesinde YDS'yi tercih eden ülke ve kurumların sayısı hızla artmaktadır. Ham madde ve ürün bazında yaptığı testlerle imalat sırasında uyguladığı süreç kontrol teknikleriyle müşteri isteklerine uygun nitelikli üretim yapmayı kalite güvence sistemiyle garanti altına alan YDS, kendi alanında dünyanın en iyileriyle çalışmayı tercih etmektedir. Bu anlayışla Gore-Tex, Cordura, DuPont, Vibram, Bayer, BASF, Invista, Coolmax gibi uluslararası pazarda kendi alanındaki lider markalarla birlikte çalışmaktadır. Bu işbirliğinin yarattığı sinerji, YDS'nin küresel gücünü göstermekte olup, bu durum YDS'nin dünyaca kabul görmesini ve marka gücünün artmasını sağlamaktadır. Üretim sürecindeki her ürünün barkod sistemiyle takibi sonucu yüksek adetli üretimlerde bile kalite standartları açısından tam kontrol sağlanmaktadır. Depoya kabul edilen ham maddeden ürünün müşteriye ulaşmasına değin tüm sürecin yakından izlenmesi sayesinde kurumsal müşterilerimize teslim edilen her ürünün kalitesi güvence altına alınmıştır.
Ciddi bilişim teknolojileri yatırımı ve gelişmiş kurumsal kaynak planlama programıyla sistemsel takip ve analizler yapılmakta olup, tedarik zinciri her noktasında titizlikle incelenmektedir. Dünyanın en fazla tercih edilen bot markası olma yolunda YDS'ye zor yok.